Kendilerine de buradan selamlar. Ama e, yanımda beklemeseler daha hoş olurdu diye ben düşünüyorum. Abi beni öldürecek adam şimdi. Abi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu ayıptır ya. Hani cidden bu ayıptır. Bunu başa koyacağım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi A F K challenge yapamıyorum. Paylaşmayı unutmayın R G. Güzel bir like patlaması gelirse gerçekten de çok sevinirim. Ve yine bir Türk arkadaş gelip beni eliyle öldürüyor. Bir, cidden bıktım ya. Hani ben bu challenge'ı yapmam imkansız gibi bir şey oluyor. Yapma Kübülay. Amacın ne abicim? Ben burada challenge yapıyorum ve sen gelip beni hani A F K'yken elinle öldürüyorsun. Beni öldürdün diye oyunu mu kazanacaksın? Şu an sen de oyunu kaybettin. Aferin. Büyük alkış. O İsmet R G öldürdü. on kalple İsmet R G'ye ten attı. İşte bu tam bir pro. Helal olsun. Bugün Joshua Beyset, bugün Minecraft Survival Games sorusu arkadaşlar. Zone seksen beş Revamped map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Badlion sonundayız ve bu bölümde arkadaşlar challenge yapıyoruz. A F K challenge yapacağım ve bu serverda bu on kat daha zor oluyor. Öncelikle onu söyleyeyim. O yüzden gençler videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz cidden çok sevinirim. Hani ben bunu yapmak için gördüğünüz gibi çok çok uğraşıyorum. O yüzden siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Disguise olamadığım için böyle arkadaşlar geliyorlar arkadaşlar ve eliyle öldürüyor. Az önce Kubilay adlı biri geldi, eliyle böyle beni öldürdü. A F K challenge yapıyordum yani ve geldi beni öldürdü. Bu da çok sıkıntı oldu. Her neyse A F K challenge arkadaşlar bir dakika boyunca oyunda A F K bekliyoruz arkadaşlar ve hiçbir hareket yapmıyoruz yani. Ee, tamam şu an güzel, yaklaşık da işte yirmi beş saniye falan kaldı. Hani e, aslında çok zor bir challenge sayılmaz yani. Kendisi de zor bir challenge fakat ben bunu Badlion'da yapınca da işim sırf şansa geliyor. Neden? Çünkü hani izleyiciler geliyor, eliyle saldırıyor, bekliyor falan, çok sıkıntı oluyor yani. O yüzden hani yapacak e, bir şey yok. Bir dakika boyunca A F K kalıyoruz. Şu an son on saniye kaldı. Adamlar rotalarını alıyorlar, kılıç buluyorlar, adamı öldürüyorlar, full set oluyorlar. Ben ise şu an hiçbir şeyim yok arkadaşlar yani bir dakika oyuna geç başlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi Arda adlı arkadaşı buradan çok teşekkür ediyorum. A F K challenge yapıyor dedi. Beni e, gelip öldürmedi yani. Ve hani ben sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada challenge falan yapmaya çalışıyorum. Ee, target atmak da açıkçası pek hoş olmuyor cidden, hani target atıp böyle A F K'ken elinle spam yapıp öldürmek çok hoş olmuyor yani, ki öyle yapınca zaten sana hiçbir katkısı olmuyor, aksine sen de otomatikman oyunu kaybetmiş oluyorsun yani. Neden? Sen de e, geç kalıyorsun. Biri üç kişi geldi eliyle vurdu öldürdü, az önce başka bir kişi geldi eliyle vurdu öldürdü. Cidden hani e, çok sıkıntı yani, yapmam direkt zaten öyle olunca imkansız oluyor arkadaşlar. En azından şimdi böyle bir olay olmadı. Ee, ve on üç kişi kaldı. Hadi bakalım inşallah kazanırız. Dediğim gibi de videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın R G Ailesi. Artık e, her beş bölümde bir challenge yapmaya çalışacağım ve hani beğeniler artarsa daha da e, challenge videoları artacak, onu da söyleyeyim mesela. beş bölümde bir yapıyorsam bu.
üç bölümde bir, iki bölümde bire düşebilir. Yakında yirmi challenge, otuz challenge, elli challenge, yüz challenge da yapabiliriz. Arkamda bu arada adam var ve adam bayağı bildiğiniz hani, e, full set olmuş abi. O yüzden dikkat etmem lazım. Adamı şu an güzel oltaladım ve kestik, tamamdır. Bu adamı da kestiğimiz iyi oldu çünkü bu adam hani A F K challenge falan yapmıyor. E, bayağı chest açmış ama bunun da, e, pek fazla bir şeysi yoktu. Her neyse, e, yine bunları öldürdüğümüz, e, adamı öldürdüğümüz iyi oldu. Tamam, durumumuz şu an iyi, Ladder Challenge gibi, ee, dolaşıyoruz arkadaşlar. Yani Ladder Challenge yapmıyoruz ama şu an full ladder olduk. Aslında Ladder Challenge bile hani şu an yapabilirim ama, e, gerek yok çünkü A F K Challenge'ı daha önce hiç yapmadığım için, e, iki challenge'ı da aynı anda bir yapmak istemiyorum yani. Genellikle yaptığım challenge'ları aynı anda, e, yapmak daha hoş oluyor arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda aynı anda yaptığımız challenge'ları A F K Challenge'ı da ekleyebiliriz. Şimdi bakacağım adamlara, full iron set, oltası var, F N'si var, golden apple var. Bizim ise şu an hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Hani, e, zaten fark ettiyseniz rotama gitmedim. Neden gitmedim? Çünkü, e, adamlar oraya, e, bilinen bir rota ve herkes hani rotasına gidip tüm tier two'ları alıyor. Ben ise bilinmeyen yerlere şu an gitmeyi tercih ettim arkadaşlar. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilemiyorum ve buradan, e, tüm Türk arkadaşlara odadaki selam söylüyorum yani ve onlara teşekkür ediyorum yani ben A F K challenge yaparken gelip beni öldürmedikleri için. Hop, şuradan bir tane tier two açtık ve, e, durumumuz şu an açıkçası iyi sayılabilir hani. Oyunu, e, kazanma ihtimalimiz var. Oyunu zaten her zaman kazanma ihtimalimiz var yani on tane challenge yaparken bile oyunu kazandık. Naked challenge yaparken bile oyunu kazandık. O yüzden hiçbir zaman pes etmek yok arkadaşlar. Hiçbir şeyim elim bile olsa, hiçbir itemim olmasa bile elimle bile oyunu kazanmak için, e, mücadele edeceğim yani. R G, e, pes etmez ve son zamanlarda beğeniler düşmüş gençler. O yüzden dediğim gibi hani çok fazla söyledim bu videoda ama cidden challenge yapması hani, e, kolay değil. O yüzden, e, beğenilerinizi istiyorum yani. Sadece iki saniyenizi ayırıp beğeneceksiniz. E, insanı gaza getiriyor, mutlu ediyor yani. Başka bir şeysi yok arkadaşlar. Hani, e, o yüzden beğenmeyi unutmayın. Neyse. Tam buraları büyük ihtimalle almışlardır diye ben düşünüyorum. Çünkü buralar bilinen bir yerler. Evet, bunları almamışlar ama sanki burada bir double tier two hatırlıyorum. Ee, burada mıydı o? Bakalım. Aynen burada. Evet, double tier two'yu tabii ki de kaçırmıyorlar arkadaşlar reisler. Tier one'ları kaçırsalar da double tier two'ları kaçırmıyorlar ve hani altı kişi kaldı. Şu an bir kill aldık. Eee rotalara falan da geç geldiğim için herkes buradaki chestleri alıp alıp gitmişler arkadaşlar. Ortaya falan sırf adam kesmek için gittiler. O yüzden çok fazla da adamla, e, karşılaşmadık yani. Adamın dibisin diyor. Sağ olun gençler, siz de adamın, e, dibisiniz, onu da söyleyeyim. üç tane iron'ım var, gidip ortaya Iron Sword yapabilirim. Güzel olur yaparsam da. Tamamdır, hani, e, birazcık daha adam kestek iyi olabilirdi ama maalesef pek fazla arkadaşlar bu sefer karşımıza, e, çıkan olmadı. Bir tane killimiz var. E, iki tane challenge yaptığımda on bir adet kill almıştım. on bir kişiyi ben öldürmüşüm. Neredeyse oyunun yarısını, hatta neredeyse de bildiğin oyunun yarısını yani, e, ben kesmiştim arkadaşlar. O da cidden efsane bir, e, challenge videosuydu. Onu da izlemenizi kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ederim.
Abi burnuma ne oluyor anlamadım ya. Hala da hastalığım ee, geçmedi arkadaşlar. Geçmiyor kolay kolay. Ortada adam mı var? Evet, ortada adam var ve dediğim gibi rotasına gitmiş arkadaşlar. Full iron set olmuş. Adam kesmiş bir adam yani. Ee, adam bildiğin full iron set. Bunu kesmem hani bayağı cidden şu an çok zor. Ama kesme ihtimalim var mı? Tabii ki de var. A F K Challenge'ın zorluğu da bu. Herkes rotasına gidiyor. Sen her şeye geç kalıyorsun. Adam kesiyor millet. Böyle full iron set oluyor. Senin için hiçbir şeyin olmuyor arkadaşlar. O yüzden birazcık ee, sıkıntı. Hop, adam yaktık. Bu çok güzel oldu. Şimdi şöyle birazcık bow spam yaparsak diyecektim ki neyse, adam geldi. Hop, aman abi. Ölebilir mi? Katniss gelebilir arkadaşlar. Hadi bir Katniss. Hadi bir Katniss. Golden Apple mı yedin? Golden Apple mı yedin? Abi kaçtı, adamın canı çok az. Adamın canı çok az. Takip edelim. Takip edelim. Evet, bu adamı kesersem oyun bizde, size söz veriyorum. Abi G G. Tek oka giderim ben. Ben tek oka giderim, o yüzden bayağı benim işim daha zor şu an. Hop. Vurdum bir tane daha. Golden Apple yedi abi. Adam Golden Apple yedi. Dedim adamların full iron seti olacak dedim. Golden Apple olacak dedim. Adam gitti Golden Apple yedi ya. Her şey var bu adamın. Golden Apple falan olmasaydı iyiydi. Adamın her şeyi bildiğiniz var. Oku var, yayı var, F N S var. Adamın her şeyi tam olmuş yani. Oyunda bayağı bir gelişmiş. Rotasına gidip adam kesip bayağı bir e, gelişmiş arkadaşlar. Bir tane vurduk, güzel. Abi what the Emre, Emre R G. Emre R G takım olamam bu arada, challenge yapıyorum. Zaten normalde de olmuyorum da aslında bir clean up yapabiliriz ya. Hiçbir fikrim yok şu an, iki kişi var arkadaşlar. İnşallah hani e, takım takım oldular. What? Abi çılgın domuz, niye takım oluyorsun? Tam bir çılgın bir domuzsun sen ya. Harbiden bir domuzsun sen yani. Adam gitti takım oldu ya. Hani abi durumumuz kötü, gitti takım oldu. Emre de orada saldırıyor. Emre. Emre sana yardım edeceğim Emre. Tamam, şuraya çıkalım arkadaşlar. Emre ölme. Emre'ye yardım etmemiz lazım. Emre'ye yardım etmemiz lazım arkadaşlar. Ölecek. Abi benim de yardıma ihtiyacım var asıl. Çılgın domuz. Gel buraya sen. Çılgın domuz, güle güle çılgın domuz. Domuz böyle keserler işte. <laughs> Haha. Abi şu an cidden hoşuma gitti bu adamı kesmem. Tamam, Iron Sword'unu alalım. Gaza geldik. Adam bizi nasıl kesemedim anlamadı yani. Orada bayağı güzel bir combo yaptık arkadaşlar. Şimdi o diğer adamı da e, keseceğiz. Hiç merak etmeyin siz. Şimdi durumumuz güzel. Emre'yi de kurtaracağız. Emre R G çok teşekkür ediyorum gençler. Bu arada isminizin sonuna R G eklerseniz hani cidden e, beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. Emre kaç, ona ölmeyeceksin Emre. Seni kurtaracağım. Gel buraya dostum. Gel benimle kapış. Gel benimle kapış hadi. Abi başka adam geldi. Hop sen de gel. Abi gelen kaçıyor. Gelen kaçıyor. Bir dakika arkadaşlar. Birine odaklanıp kesmemiz lazım. Buna bir Katniss gelir mi? Hiçbir fikrim yok. Gelebilir. Gelebilir. Abi o, odun olmasa geliyordu belki de Katniss. Son bir okla bir Katniss deneme olur mu arkadaşlar? Olmaz. Çünkü adamın canının fazla olduğunu düşünüyorum. Arkamda da bayağı bir kişi var. Ee, dediğim gibi Emre'yle de takım değilim arkadaşlar yani. A F K Challenge. Abi bu da Golden Apple dedi. Tüm full set olanların herhalde Golden Apple var. Hop şöyle arkasına gidersek daha güzel olur. Kız ne yapıyorsun sen kız? Uyuyor bildiğin. Uyuyor, sleep. Dur abi. Abi sıkıntı. Sıkıntı büyüdü. Sıkıntı büyüdü arkadaşlar. Sıkıntı büyüdü. Bir kişi daha olsa deathmatch başlayacak. Emre takım olamam. Emre takım diyor. Deathmatch başlıyor. Ee, abi truce mu yapsak ne yapsak? Emre saldırmak zorundayım ya.
Challenge yapıyorum, takım olamam. Kusura bakma. Ba- bende mi lag var, Emre'de mi lag var anlamadım. Şimdi saldırmasam da arkadaşlar hani olmazdı. Aslında True falan yapabilirdik ama e, hemen laf ediyorlar, yok işte challenge sayılmadı falan. E, team olmuyor diye, aynen abi team olmuyorum ve sende lag var. Evet, artık seni öldürmem, tamam. E, challenge yazayım da şöyle. Challenge. Aynen, tamamdır. Oh, deathmatch'e kaldık. Ee, bundan sonra da açıkçası kolay kolay oyunu vermeyi e, düşünmüyorum arkadaşlar yani. Tüm gücümle e, artık savaşacağım. Güzel bir oyun oldu. Kolay kolay vermem. Şu ikisini de zaten açıkçası keseceğimi düşünüyorum. Direkt adamlar takım oldu ve direkt Emre'ye saldırdılar. Emre hayır. Yok, takım olmamışlar. Hop, bize bir clean up çıkar o zaman. Biri öldü arkadaşlar. Son bu kaldı. Sen de gel. Sen de gel dostum. Ve bu da öldü. Emre sen de gel. Emre laglı Emre ve G G. Emre tek yedi. Evet, challenge'ı da böylece tamamlamış olduk arkadaşlar. A F K Challenge cidden çok güzel bir bölüm oldu. Ee, ilk defa da yaptım bu challenge'ı yani sizler birlikte. Dediğim gibi challenge şerefine güzel bir like patlaması gelirse çok sevinirim. Ben teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.